Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyi şimdi şükür şükür.
Sizi tanıyabilir miyim?
Adım Elife önce. İşte çadıra çıktık yaylaya. Bu kadar.
Evet Elife teyze. Şimdi çok güzel. Bunun ismi neydi?
Unutma diyoruz biz buna. Ve bunun uzunu da olur.
Heh. Hı hı.
Çocuk ölçmek için. İşte çeşitleri olur. Bunu böyle taksiye bağlamak için, çantaya bağlamak için alıyorlar. Da biz de onu böyle ediyoruz. Küçük ediyoruz.
Aksesuar olarak, süs olarak.
Evet, süs olarak alıyorlar.
Artık bunu yapan çok kişi yok herhalde.
Baya pek kalmadı gari.
Hı hı. Bu nasıl yapılıyor? Özelliği nedir? Nasıl dokunuyor?
Bu nasıl yapılıyor? Çiziliyor işte. Çarpanası var, onu ona, kılıcı var, onu ona dokunuyor. Böyle oluyor desen çıkıyor.
Eline emeğine sağlık. Peki sen başkasına öğrettin mi?
Öğretmedim.
Neden?
Öğrenmeye canlar istemedi. Zor diye.
Bu kültürü de yaşatalım ama.
Zor diye. Yaşatacağız bundan geri zor diye. Bak.
Senden sonra kim yapacak bunu?
Bakalım kim yapar. Bak bunun örümüne bak. Hele şunu herkes yapamaz.
Düğüm atarak mı yapılıyor bu?
Bu düğüm atarak değil. Bu böyle örülür. Bu adam örüyor onu. Bunu da yapan şu adam.
O adam kim?
Adamım.
Adamım diyor vallahi. <laughs> Az önce şu adamdı, şimdi adamım.
Tabii.
Kaç yıldır evlisin?
56 senemiz oldu. Birbirimizle tabii birbirimizi kırmadık. İyi olduk. Şu oğlumuz, iki de kızımız var. Allah, 10 tane de torunum var.